Anne.
Aslanım, kaplanım, kahramanım, komandom benim. Aramadın annem, merak ettim.
Taburdayız. Yaramaz bir durum yok, merak etme.
Olsun annem. Sen anneni ara. Sabah, öğlen, akşam, ikindi sen anneni ara.
Tamam anneciğim, tamam.
Senin canın mı sıkkın?
Yok, yok. Yorgunluk var biraz sadece, o kadar. Anacığım, hadi öpüyorum ellerinden.
Ha, ben de seni öpüyorum annem. Hadi. Ne diyordum? Ha. Ay siz benim Feyzullah'ımı bir görseniz. Allah'ım aslan gibi böyle dağ gibi maşallah. Yani o pıspırılı oğlan gitmiş yerine böyle ne bileyim böyle acayip değişik bir şey gelmiş yani. Ya benim oğlana Feyzi Minatör diye isim takmışlar.
Feyzi Minatör mü? O ne?
Bu işte şey var ya, filmi var bunun böyle makine gibi, mahluk gibi değişik bir şey. Terminatör. He, Terminatör diyorlar ya, onun gibi işte.
Yani o kadar konuştuk ama hiç duymadım.
Duymadın mı? Koymuşlar. Ya şu bakışa, şu kararlılığa bir bakın ya. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim Feyzi Minatörüm oralardayken siz burada mışıl mışıl uyuyun. Daha da bu topraklara terör merör işlemez.
Maşallah, maşallah. Allah zeval vermesin. Maşallah.
Devletimize zeval gelmesin.
Amin inşallah. Oh, çok şükür. Tövbe maşallah. Yedim mi dünür? Bak böreği çok güzel yaparım, ye. Allah rızası için.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun annem. Bal olsun.
Yaz. 2 adet kız istemelik alyans.
Tamam.
En az 2000 girer.
Ne?
E tamam o zaman. Sen kızın parmağına ip bağla. Oğlum olur mu öyle şey? 3000 desen ona. 3 3.
Bir dakika. Önce evlilik teklif etmelik tek taş alacaksın. En az 2000 TL. Ama merak etme, onu 100 liraya ışıklı bir kutuyla çözeriz. Işığı bir açıyorsun, 2000'lik yüzük sana 5000 lira oluyor.
Abi, siz beni bitirdiniz ki.
1000 TL'de çikolata yaz.
Yuh.
Herhalde oğlum. Gofret mi götüreceksin lan? Böyle en güzelinden almak lazım.
İyi de abicim bak, ben o parayı çikolataya verirsem onu yemeğe kıyamam. Böyle onu alır, böyle Neyse. Ben terbiyemi bozmayayım değil mi?
Tabii. 2000 TL'de takım elbise de.
Ha, oha ya.
Oğlum kız istemeye gidiyorsun, maça değil. Yakışıklı olacaksın. Afilli olacaksın. Böyle jilet gibi olman lazım.
Doğru.
Tabii.
Tamam. Tamam. 6, 7, 8. Abi 8.000 lira etti. Bu daha söz. Bunun şimdi nişanı var. Düğünü var.
Daha ev kuracaksın. Beyaz eşyası var. Mobilyası var. Var da var.
Bir şey diyeceğim ya. Abi. Beni ilk operasyonda vursunlar. Vallahi bak. Hem hayatım boyunca borç ödemekten kurtulurum ben. Ha? Olur mu?
Şş, ağzını ayrı aç lan. Abim var burada. Satarım 2 dönüm arazi, yaparım o düğünü. Rahat ol. Ha, bize de birini bulursun değil mi abi? Bak. Abi dedik herif bizi pezevenk belledi, görüyor musun? Kalk git kendin bul lan. Kalk.
Ah, neyse beyler. Merak etme hallolur onlar. Hepsi hallolur. Hadi görüşürüz. Benim biraz işim var. Afiyet olsun.
Git abi git.
Fakir fukaraya gidiyor, görüyor musun? Adamın kralı ya. Vallahi.
Abi. Bir şey kalmadı değil mi? Ha? Lütfen kalmadı deyin ya. Ne olursun.
Var. 300 kağıtta ayakkabı yaz.
Abi oha artık ya. Ya bak vallahi terlikle giderim bak düğüne ha. Bak delirtmeyin beni ya.
Oğlum sana kim kız kaçır dedi ki?
Ha?
Canım bunlar daha iyi günler.